Şey düğünlerde çekerken onu da izliyor.
yüz lira doksan. yüz altmış altı lira yetmiş kuruş.
Sen çekmeceye sırsan.
Boş verir misin? Yani gerek var mı bilmiyorum.
Yardım edeyim mi? Ha, pardon sesim.
Sanki bebek yemiş.
Sessiz olmaya çalışıyorum.
Ay, kurban.
Yok. Yüzüm çıkıyor. Bizim şekil beklememiz.
Şey düğünlerde çekerken onu da çekebilir miyiz lütfen?
Ay vallahi biz o. Biz o.
Elif'in yüzü de göründü.
Benim bitti. Bence geçen seferkinden kinkinden daha estetik ve daha güzel çeşitler var.
Geçen seferki görsel olarak aşırı güzeldi böyle renkli.
Hı hı.
Daha renkliydi o. Daha hoştu bence.
Sizin yaptığınız salata çok
Ama yerde oturmuştuk.
Ay evet.
güzeldi.
Ne yapmıştık biz? Şey.
Tavuklu biberli.
Arpa şehriyeli.
Hmm.
Sena.
Ellerine. Elimde sırf salata var diye.
Şu an bana gülüyorsun.
Yo, görmedim bile. Ha.
Tam gülmüyoruz. Vallahi gülmüyoruz ya.
Ve benim o kadar hoşuma gidiyor ki özeniyorum cidden.
Biz Fatma ile esprileşiyoruz ona.
Ya teşekkür ederim.
Ama ablam benim ablam benim her hareketime kızdığı için ben artık alıştım.
Cırtlama sesi neydi? Ben böyle bir insanım.
Bizimkiler böyle biraz.
İnce kaylı.
Özür dilerim.
Şivesi var mı?
Çok.
Ay onların çok.
Ama kibar gibi konuşuyordu sabah. Bizimki gibi konuşuyor.
Çok değil bu arada.